Evet. Bir İyilik Yap Derneği olarak Uganda'nın Kampala kentine 40 kilometre uzakta Çankuzi köyündeyiz. Doğru değil mi Şerif?
Doğru abi.
Evet, görüyorsunuz, orası herhalde mutfak değil mi? Şurası.
Evet.
Evet, orası mutfak. Gel böyle. Sizin gönderdiğiniz yardımlarla bu insanlara buralarda yardımcı oluyoruz. Çok böyle fakir bir hayat var. Yoksulluk had safhada. Gel şöyle Şerif.
Bağırıyor beyaz gördüğü için. Ne olduğunu anlayamadı çünkü çocuk. Gelme diyorlar. Selamünaleyküm.
Evet. Şöyle.
Böyle.
Evet.
Can.
Evler genelde bu durumda. Bundan biraz daha tabii iyiler var ama genel durum bu şekilde. Burayı ev olarak kullanıyorlar değil mi Şerif?
Aynen.
Video çeken Şerif bu köylü. Ondan dolayı iyi burayı analiz edebiliyoruz. Şöyle bak, içeriği bir çek şöyle Şerif. İçeriği şöyle bir çek.
Cemal Hocam korkuyorlar. Ağlıyorlar. Ağlıyorlar.
Evet, gel.
Siyah,
Burası oturma odaları mı?
Ha, ev.
Oturma odaları, ev yani. Şurası mutfak.
Aynen, burası mutfak.
Burayı mutfak olarak kullanıyorlar. Evet, burası oturma odası mı?
Yok, bu da ev. Biri kalıyor orada.
Ha, yani biri burada kalıyor, biri burada kalıyor.
Bu da şey gibi düşün. Bardakları yıkıyor, bulaşıkhane.
Evet, bulaşıkhane gibi düşünün. Yani şunu ifade edelim. Bu coğrafyalarda eğer ki bir Türk varsa hüzün gider, onun yerine mutluluk alır. Tabii ki bu mutluluğu sağlamak hepimizin görevi. Sizlerin de bizlerin de. Elimizden geldiği kadar bu bölgelerde yaşayan fakir insanlara, yoksullara yardım etmek zorundayız. Çünkü bu Allah'ın emridir. Bir cihattır bu. Gerçekten zor şartlarda yaşıyorlar. İrfan Baba, Allah razı olsun kendisinden. Bu köyün sponsorluğunu o yapıyor bugün. Rabbim inşallah kesesine bol bereketler ihsan eylesin. Yani bunun gibi buralar çok fakir insanlar, özellikle Müslümanlar çok atıl durumda kalmışlar buralarda. Yemek bulma konusunda veyahut da bir ev eşyası bulma konusunda çok büyük sıkıntılar var. Genelde baktığımız evlerde inanın yani yerlerde yatacak seccade kadar bir şeyler. Öyle bir süngerli kanepe vesaire falan böyle bir şey yok. Zaten köyde elektrik de yok. Bu insanlar buralarda kendi ürettikleri bahçelerde ufak tefek şeylerle geçimlerini sağlamaya çalışıyorlar. Aslında verimli topraklar. Yani muzu, ananas, mango, vanilya gibi burada bunu yetiştiren ağaçlar var. Bu köyde de var değil mi Şerif?
Var var.
İşte bunlarla ancak pazarlayamıyorlar tabii ki. İleride bir pazar varmış. Ancak orada böyle topladıkları şeyleri ufak tefek paralara satıyorlar. Ve her şey tabii ki çok pahalı. Siz yardımsever kardeşlerime, dostlarıma, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah razı olsun inşallah.
Bu eğer ki siz de bunda bir katkım olsun, bu çorbada bir tuzum olsun diyorsanız inşallah haberleşelim. Allah nasip eder, irtibatı kesmeyelim. Biz buralara inşallah sürekli bundan sonra gelmeye devam edeceğiz.
Rahatsız etmeyelim.
Evet.